Üçünün arasını bozdun, sonra arasına sen gel. Helal olsun ha. vallahi.
Kendim alacağım hepsini de.
<laughs> Yemin ediyorum zeki kadınsın.
La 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 la.
Eskiden sadece yeni gelenlerle arkadaşlık kurardı. Şimdi
Anladım ki burnumun dibindeki dostlarımı görmüyormuşum.
Yok, o değil.
Sen benimle niye uğraşıyorsun ya? İşin gücün Mehtap olmuş.
Evet, düşmanınsın. İnsan düşmanıyla uğraşır.
Ay Adnan çok konuşuyor.
Va Adnan vallahi çenen düştü ya.
Nasıl akıl veriyor görüyor musun? Teninle değil diyor bak. O da yapıyor. Bak bak.
Ya barıştırmaya çalışıyorum.
<laughs> Eser'in
Sen istemiyorsun değil mi barışmalarımı, o yüzden böyle yapıyorsun.
Ne?
Barışmalarını istemediğin için böyle yapıyorsun.
Barışmalarını istemeyen nasıl sensin? Hadi gel dans edelim.
Kimle dansa gidiyorsun kız sen?
Raş Kızıltaş.
Raş Kızıltaş'la.
Sen eğer beni anlayabiliyorsan, ki anladığını söylüyorsun.
Evet.
Ben başka bir şey istemiyorum ki.
Ben anlatmak istediklerimi çok iyi anlattığımı biliyorum. Senin de anlaman gereken her şeyi anladığını düşünüyorum.
Anlıyorum. Ama duygulanıyorum. Çünkü hassasım bu konuda.
O zaman duygularını serbest bırak.
Çünkü ben helak oldum burada.
Duygularını
Evet, serbest, o yüzden gözlerim doluyor yani. Koskoca adam burada şimdi gözünün önünde romantik yemek yerken ağlıyor. Niye acaba? Helak oldum çünkü. Kendimi anlatmaktan helak oldum. Helak oldum. Bittim.
O zaman ben sana kısa bir şey söyleyeyim.
Sana anlatmaktan helak olmadım. Yanlış anlamıyorsun değil mi?
Hayır, öyle bir şey değil, başka bir şey. <clears throat> Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Endirdin kaşlarını, babani, babanimi öldürdüm. Endirdin kaşlarını, endirdin kaşlarını, babani, babanimi öldürdüm. Aynı şeyi tekrar söyleyeceğim. Ben seni sevdim da Dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. İndirdin kaşlarını, babanı, babanı öldürdüm. <laughs>
İyi ki hayatımdasın. Ve gerçekten seni seviyorum.
Konuşma dedi diye konuşmayacak mısın Mehtap? Murat abi senin sevgilin mi sana karışıyor?
Hayır, soracağım.
O sus dedi diye susacak mısın sen?
Yapacağımı yaptım Ayça.
Ne demek yapacağımı yaptım?
Zamanında susmadı paylaşım.
Ayça yapacağımı yaptım Ayça.
Hayır yapmadım.
Ayça yapacağımı yaptım bak.
Bir şey söyleyeceğim. Adam senin sevgilin değil ya. Sana sus dedi sen susamazsın yani.
Evet, evet değil. Olmadığı için ekrandan bana susmamı emrediyor ya. Sen ne hakla bana susmamı emrediyorsun?
Ha aynen. Abi bu sen nasıl konuşuyor ya böyle?
Ne hakla? Hangi hakla?
Bu nasıl bir konuşma şekli senin?
Hangi sıfatla? Burada kaldım diye mi?
Ayıp ya.
Ben sana izin vermeden benimle konuşamazsın.
Hangi hakla? Ama sen benimle konuşuyorsun. Ana ekrandan bana diyor ki, hayır hayır ekrandan bana karışamazsın, konuşmayacaksın diyorsun.
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim?
Ama buradan izin vermeyince konuşamıyorum, öyle mi?
Aranızda felaket bir enerji görüyorum.
Gördüm ben o enerjiyi. Elektrik var.
Enerji falan yok.
Vallahi var. Ben gördüm.
Yok yok yok. Ya Ayça ile senden bahsediyorum.
Bana bunu yapma.
Çalmayın şu şarkıyı.
Daha bana emrivaki yapma.
Başka yok mu ya?
Çok ciddiyim.
Haddini bil o zaman.
Sen de haddini bileceksin.
Sen haddini bilirsen ben karışmam.
Haddini bil diye şimdi konuşuyorum. Bu son konuşmam. Bu benim seninle son konuşmam.
Sen kimsin ya?
Bir daha beni uyarma.
Sen kimsin?
Sen kimsin de beni uyarıyorsun?
Sen kimsin?
Uzatıyorsun. Uzatıyor, bilerek uzatıyor. Tartışmayacağım.
Bence fazla bir önemi yok ve şu gerçekten çok önemli. Sevgi. Sevgi çok çabuk kazanılmıyor ve elde ettiğin zaman da onu kaybetmemek elimizde. Gerçekten her şey ve her şey sevgi ve saygı için.
Buraya geldiğimden beri Dani'den başkası demedim. Zaten kararlıydım. Ve en sonunda 7 ay sonra gerçekten ona olan duygularımı açtım. Bundan çok mutluyum. Üstümden bir ağırlık kalktı.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.